Sevenlerinin elinden dua etmekten başka hiçbir şey gelmez. Yıldız'ın acısı ise herkesten daha büyüktür. Hem yirmi yıldır yolunu gözlediği aşkı ellerinden kaymak üzeredir, hem de buna kendisinin sebep olduğunu düşünmektedir. Elinden gelse, eski hayatlarına kaldıkları yerden devam edecek, onu başka bir iş için zorlamayacaktır ama artık her şey kaderin elindedir.
Baby, 지금 우린 함께 할 수 있을까?
Yıldız'ın da buna razı olmaktan başka şansı yoktur. Yalnızca Kuzey için parlayan Yıldız, bir yıl bile sürmeyen vuslatı mı beklemiştir bunca yıl?
Baby, 네 눈을 보면 알 수 있을까?
Yıldız'ın hamile olduğu haberinin verildiği tanıtımda tüm aile bu müjdeli haberle büyük bir sevinç yaşıyor.
너도 내 맘과 같았으면 좋겠어. 네 조금 느린 발걸음이 나는 좋았어.
Poyraz ve Kamer'in kız isteme merasiminde Kuzey'in itirazı herkesi şoke ediyor. Nahide'nin doğuma alındığı anlar dikkat çekerken doğum sırasında Sefer ve Yıldız'ın bayılması izleyenleri güldürüyor.
Barefoot, barefoot, take off your shoes and step on the bed.
Kızının hastalığıyla sarsılan Kuzey, yeni hayatıyla ilgilenmekten vazgeçmemiştir.
Barefoot, barefoot, 우린 같은 온도에 있어.
Yıldız'la kurduğu yeni hayat, yavaş yavaş şekillenmeye, yirmi bir yıllık hayal, ete kemiğe bürünmeye başlamıştır.
얼마나 깊을까?
Yıldız, kendisini bile şaşırtan bir heyecan ve panik içindedir. Yeni
바다 가고 싶을 때, 내가 보고 싶을 때.